Bir ihtimal olsa da bir ihtimal var sandık. Belkiye kurban olduk. Keşkelerle harcandık. Üzülme, sessizce çekip giderim. Terk etmen bu kadar zor olacaksa. Bedeli her neyse bir bir öderim. Çektiğim cefalar kâr olacaksa. Bir umut yakmıştın gelecek için. Söndü de ne oldu, yandı mı için? Mutlu ol yine de, dersen ki niçin? Kalbinde yerim hep var olacaksa. Rüyalar bir hayır yormaz mı bize? Huzur piyangosu vurmaz mı bize? Rabbim, Rabbim hesabını sormaz mı bize? Sonunda yalnızlık yar olacaksa. Özlenen ne varsa kenara attık. Çırpınıp öfkenin dibine battık. Fazlalık olmasın varlığım artık. Gözüne gözükmem ağır olacaksa. Gün yüzü yok bana, sürünmeliyim. Gözüne perişan görünmeliyim. Artık suskunluğa bürünmeliyim. Verdiğim tüm sözler, tüm sözler sır olacaksa.
Haberim yok yıl iklimden, ayna korkuyor şeklimden. Seni bir anlık aklımdan atamadım, derdindeyim. Haberim yok yıl iklimden, ayna korkuyor şeklinden. Seni bir anlık aklımdan atamadım, derdindeyim.